Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. 28 Kasım 2020 Cumartesi günü yayınlanan programların reyting sonuçları açıklandı. Total'da sevilen dizi Show TV'de yayınlanan Kuzey Yıldızı İlk Aşk, ikinci sırada TRT1 ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı, üçüncü sırada Kuzey Yıldızı İlk Aşkın özeti yer aldı. Arkadaşlar, benden bu kadar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.